Bildiğiniz gibi sac metal modellemede form verme araçları yıllardır SolidWorks içerisinde bulunan bir özellik. iki bin on ikide bunlarla ilgili de güzel bir yenilik geldi. Artık form verme araçlarını eklerken sol tarafa bir menü açılıyor ve bu araçları döndürmek için ya da yönünü çevirme işlemlerini buradan yapabiliyorsunuz. Bu büyük bir kolaylık oldu çünkü eskiden yanlış bir yönde getirdiğiniz zaman sonradan müdahale etmek zor oluyordu. Artı tıpkı e, deliklerde olduğu gibi burada da yine pozisyon diye bir menümüz var. Bu menüden de noktalar koyarak bir kere de çoğaltma işlemlerini de tamamlayabiliyoruz. Bu araçlara gelen bir diğer güzellik ise, diyelim ki buraya bir havalandırma kanalı ekleyeceğim. Parça dosyasının içini açtığım zaman havalandırma kanalı içerisinde çeşitli konfigürasyonlar olduğunu görüyorum. Yani eskiden form verme araçlarının farklı boylarını tutmak için hepsini ayrı ayrı eklemek zorundaydık. Fakat artık parça içerisinde konfigürasyon yapabiliyoruz. Bu konfigürasyonları da buraya eklerken, örneğin bu kısa geldi, hemen buradan iki yüzlük olanı seçiyorum ve daha sonra yine pozisyonlamaya geçip pozisyonlarını veriyorum. Kolay bir şekilde değiştirebilirim. Evet, bu yeni özellik yöneticisi sayesinde form verme araçlarında artık yönetmek çok kolay ki bu konfigürasyon olayı uzun zamandır kullanıcılar tarafından istenen bir özellikti. Değişik ölçüleri yönetmek açısından. Ki yine bunlar unsur ağacına ekleniyorlar daha önce olduğu gibi ve buna unsuru düzenle dediğinizde aynı özellik penceresi açılıyor. Buradan da istediğiniz gibi değişiklikleri yapabiliyorsunuz.